Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'a devam ediyoruz. Yani yeniden dönüyoruz aslında. Çünkü Dark Riddle'a beni gerçekten geri döndürmeye başardınız. Granny videolarına her zaman beğenilmemeye başladı. Normalde ilk başlarda beğeniliyordu. Diğer videolar da beğenilmemeye başladı. Ama Dark Riddle videoları her zaman beğenilmişti. Bu yüzden de Dark Riddle'a geri dönme zorunda kaldım diyebiliriz aslında. Ve şimdi tekrardan yeni hesap açtım Dark Riddle'da. Yeni yükledim yani. Şimdi başlıyoruz. Ve yeniden drone almaya geldik. Şimdiden Nuri içiyor. Bunun ismini Nuri koymuştuk. Öyle içilir mi Nuri? Daha içmeyi bilmiyor ya. Çok komik döküyor bir de. Baksanıza elektrikler çıkıyor. Bu robot çünkü. Bu arada yılbaşı da hala duruyormuş oyunda. Şimdi şu öğretimi bitirelim. Ben şu an normal modda ya oyun. Normal modda oynamak istemiyorum. Çünkü normal mod serimiz var bizim. Onu da kanalıma girip izleyebilirsiniz. Şimdi zor modda oyunu bitirmek istiyorum. Şu öğretim bitsin hemen. Anahtarı aldım. Tam zamanda komşu geliyor ya. Kapıyı kim açtı? Neyse kapıyı boş verin. Neden gülüyorsun? Hemen koşsana beni yakalamaya. Neyse Nuri o kadar zeki değil arkadaşlar. Gidiyor gülüyor orada. Hemen gelse beni yakalayacak ama hala gülüyor. Şimdi sandık var işte. Sandıktan elma aldık. Kaan'ın yanına git diyor. Sonra da öğretim bitiyor muydu? Uyu diyor da öğretim bitiyordu. Yok abi, ben reklam çıkmasın diye internet açmam. Yoksa videoda reklam mı izleyeyim? Şimdi eve dön ve akşama kadar bekle diyor. Tamam. Şimdi şehri gösteriyor bize. Biliyoruz zaten, biliyoruz. Hadi hadi geç. Şimdi ben bir çıkacağım arkadaşlar. Çünkü yeni hesap açacağım. Zor modda açalım. Biz normalde bitirdik oyunu dediğim gibi. Bir daha normalde bitiremem. Yeni oyun açıyoruz. Evet, yeni oyun açtık. Şimdi direkt yine öğretim bitiyor değil mi şimdi? Ne oluyordu? Direkt şehir gösterecek mi yine bize aynı? Ha, direkt böyle başlıyor, tamam. Aa arkadaşlar bakın harita sarı renk oldu. Normalde yeşildi. Şimdi bu arada ben önceki seride şunları yapmadım. Bu seride bunları da yapacağım. Davaları, diğer davaları yapacağız. Şimdi ama biz yine bir klasik olan komşunun görevini yapalım. Mia'nın yanına gidelim. Bu bölümde komşunun görevini yapalım. Kasaya kadar falan yapalım. Artık nereye gidersek.
Geldim geldim Mary, ne diyeceksin? Uy, komşu giriyor alta.
Let's go.
Let's go, let's go, hadi gel gidelim. Garajda buluşalım hemen onunla. Onu açamazsın sen Mary, ben hallederim. Açamazsın açamazsın. Boşuna uğraşma. Üzülme üzülme, ben açacağım şimdi, bekle. Tamam. Şifresi 512 idi, ben hatırlıyorum. Önceki seride bulmuştuk zaten. Şimdi şunu yapalım. Şimdi tam şu düğmeye basacakken Mary basmaya gerek yok diyecek, bakın. Bak ona basalım diyoruz biz. O diyor ki ne gerek var ya, ben şimdi şunu halledeceğim zaten diyor. Lollipop'uyla hemen açtı orayı. O yuvarlak şeyler ne öyle? Şeker mi? Oy, çok şaşırdım. Şimdi hemen girelim şuraya. Şuradaki mini game yapacaktık. İlk önce şunu yapacağız. Basalım hemen buraya. Ne oldu, hızlı basamadım mı? Ne oluyor ya? Tamam, daha hızlı bastım. Şimdi oldu. Şimdi bilgisayarı hackleme mini game'i var. Bunu da hemen yapalım. Nefret ediyorum bu mini game'den. Şunları hemen vurmamız lazım. Süre de azalmış zor modda. Tamam, yarısı tamam. Hadi. Ya. Zor oluyor bu. Hadi. Az kaldı. Tamam. Ben kazandım. Sen kazanmadın, ben kazandım. Şimdi burada ne oluyordu? Buraları unutmuşum biraz ha. Kablodan gidiyor elektrik de elektrik böyle gitmez ki. Yoksa o başka bir şey mi gidiyor artık? Burada komşunun gizemli planları falan var. Şimdi Mary'i yakalamayacak mıydı o? Yakalasın. Ay, yakaladı bakın.
Bir ses geldi ama neyse. Öyle diyor bizim karakter. Oyun buraya o kadar fazla kez gösterdi ki oraya gireceğiz. Şimdi ben şu ördek yerini yapayım. Video çok fazla uzun olmasın. Orayı keseyim. Tamam, yeşil ördeği koyduk ve çıkıyoruz buradan. Ve artık komşunun evini öğrenebiliriz. Ya Mary'yi kaçırdı arkadaşlar. Bir de Lollipop'u da koymuş oraya. Kapı da kendi kendine kapanıp kilitleniyor kasa. Bak senin görevlerini yapacağım bir dahaki videoda, artık ne zaman yaparız bilmiyorum ama onlarınkini de yapacağız. Polis beyimiz de orada yürüyor. Polis hiç bunu görmüyor, bu adamın yaptıklarını. Nuri'yi hiç görmüyorsun polis. Nuri kaç tane kötülük yapıyor evinde. Şimdi evine girmemiz lazım da anahtarları falan alacağız. Gel Nuri. Aha, zor modda daha az saniye bayılıyor arkadaşlar. Eşyaların yeri de değişmiş galiba. Çünkü orada bronz anahtar yok. Tüm eşyaların yeri değişmiş. Aha. Bunları buraya koymuşlar artık. Komşu gelme. Şimdi. Komşu beni gördü ya. Hayır ya, artık burada hiçbir şey çıkmıyormuş. At gümüşü. Ya bunları at. Bunlar bir işe yaramıyor artık herhalde. Sen de at. Şimdi arkadaşlar bir tane videoda göstermiştim. Bununla bir tane kutu açabiliyorduk. Bir tane açalım biz yine. O videoyu da izlemeyenler izlesin. Bedava kutuların yerleri gözüküyor. Yeni yıl kostümü çıktı. Ama galiba kostümü şimdi değişmedi. Değişti mi yoksa bir bakalım. Aa, bakın değişmedi. Böyle bug'a giriyor bende, değişmiyor. Sonra değiştiririz artık komşunun şeyine. Şimdi anahtarları falan arayalım. Diğer şeyler neredeymiş hemen bir arayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir taktik gibi bir şey buldum bakın. Ben direkt diğer anahtarları... Hayır ya, donduk. Şu camı kıralım bir. Ben diğer anahtarları bulmama gerek yokmuş ki arkadaşlar. Direkt şuradan hop altın anahtarı alabiliriz. Altın anahtarla da en önemli şeylerden birini alacağız zaten, biliyorsunuz. Gümüş kartı alacaktık. Şimdi komşu beni kovalıyor. Bıraksa güzel olacak. Başka bir şey var mı? Bende elma var. Al.
Şimdi komşu bizi bırakmışken altın anahtarı kullanmaya gitmemiz lazım. Zor modda eşyaların yeri zormuş. Ben de bulamadığım için böyle bir taktik yaptım. Şimdi gümüş anahtarı bir alalım. Şimdi altını şuraya taktık. Şuraya da tak. Aa, gümüş kart çıkmadı arkadaşlar. Bu çıktı. Silah çıktı bir tane. Gümüş kart çıkmıyormuş. Yani gelebilir. Şimdi bununla ne yapacağız biz? Komşuya vurabiliriz. Acaba nasıl bir silah? Şimdi test etmemiz lazım bu silah. Tam komşu bizi yine bıraktı. Bu silah mermisi var mı? Şu piller herhalde bu silah mermisi arkadaşlar. Ben hemen bronz anahtarı almam lazım ya. Hem bronz anahtarı alıp geliyorum. Ya bu komşu beni nereden görüyor böyle? Zor modda böyle bir gariplik var. Beni nereden gördü mesela? Bronz anahtarı al oyun. Ya Granny geliyor. Ne Granny'si ya? Nuri diyeceğim ya. Nuri diyecektim. Granny'le alakası bile yok bu oyunun. O kadar fazla Granny oynadık ki. Artık Granny demeye başlamışım. Şimdi bu silahı aldık ya. Mermisini dolduralım, bir test edelim bu silahı. Gel bakayım. Aha, gümüş anahtarı yere düşürdü. Bir tane daha aldım mermisinden. Al sana. Hemen hemen aç. Telefonu al. 5106. Kaç kaç, ölmemem lazım yoksa şifre gidecek. 5106. At Nuriye. 5106 tamam. Nuriye beni rahat bırakmadı bu bölümde de. Ama ben yine de kasasına girmeye başardım. Çok iyi. Nuriye artık yetişemezsin bana. İşte böyle kasaya girdik. Mary'yi şimdi buz atan şey kaçırıyor. Portala girdi, Mary gitti. Mary'yi götürdüler. Biz de şimdi buradaki düğmeye basmamız lazım. Hemen yapacağız. Şimdi buranın yeri değişmedi mi yoksa burada mıydı bu? Burada mıydı yoksa yerleri değişmiş mi acaba? Neyse. 83 71.
83 71 83 71 diye girdik bu şifreyi de. Kim şokladı beni ya? Ne şoklanması? Bırak beni. Nuri nasıl geldin buraya? Nuri yürü git. Nuri git be. Nuri geliyor. Yeşil kartı bulmamız lazım arkadaşlar. Nuri gelmeden. Yeşil kart burada değil. Şuralarda bir yerde. Aha şurada gördüm. Zaten önceki bölümde de buradaydı. Bu oyuna nedense dolaplara çok eşya koymuyorlar. Hep böyle etrafta bulunuyor eşyalar. Şimdi Nuri ya. Olmuyor böyle. Git git. Oha, Nuri dayanıklı çıktı. Bunu atacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ölmek istemiyorum. O silahın da mermisini bulamayız ya. Boş verin. Ben zaten silahsız devam edebilirim. Silah bana göre değil çok fazla. Hem ben Nuri'ye acı çektirmek istemiyorum silahla. O iyi biri. Şimdi bizim elektriği kesmemiz lazım ama elektriği tamir ediyor gibiyiz. Ne saçma bir şey yapmışlar. Sonsuza kadar kesildi elektrik bağlantısı yazdı. Şimdi buraya gitmiyorduk, bekleyin. Nuri'ye tuzak kuralım arkadaşlar şununla. Nuri gelirse şoklayacağız Nuri'yi. Aha geliyor. Aha gelmiyor. Aha geliyor. Tam 7 saniyede felçlendi. Felç nasıl oluyor ya? Ne biçim Türkçe'ye çevirdiler bu yine. Neyse. Bu arada arkadaşlar önceki bölümlerde şey yapıyorduk. Bodrum'u yapmamıştık. Direkt evi yapmıştık. Ama bu bölüm Bodrum'u da yapıyoruz. O yüzden like atarsınız yani videoya. Bodrum yaptıktan sonra da videoyu bitiririz. Şeyi diğer bölümde yaparız artık. Uzay gemisini diğer bölümde yapacağız. Hemen gidelim. Aa, şeyi unuttuk. Şu şey var ya, bunu tamir etmeyi unuttuk. Neyse artık şimdi götüreyim, hemen tamir edeyim. Önceki bölümlerde Nuri hiç buraya inemiyordu. Yani önceki bölüm derken önceki seride. Ama artık hep inmeyi başarıyor. Baksana orada. Hemen tak Nuri gelmeden. Nuri geliyor mu acaba şu anda arkadaşlar?
Bu arada videoyu izleyenlerin %95 abone değil. Onlar da abone olursa gerçekten iyi olacak. Hayır. Nuri, nasıl yaparsın bunu bana? Şimdi tekrardan geldim. Bu arada ben galiba şey demiştim. %95 abone değil ama yine diyeyim. Çünkü bazıları yine de abone olmayacak. Onlara 10 kere desek de abone olmazlar. Şimdi şunu alalım. Ama oğlum ya. Kanalın iyi olması lazım arkadaşlar. Şimdi hemen şu iki şeyi takacağız. Artık şu Nuri'nin bodrumundan çıkacağız be. Bu arada buradaki ara sahneleri niye yaptılarsa çok boş şeyler. Tak işte hemen ya. Yavaş yavaş takıyor bir de. Şunu da tak hemen. Baksana bilerek yavaş takıyor. Tamam, artık düğme açık. Düğmeye bastığım an yangın alarmları çalacak. Biri bodruma girdi mi? Daha yeni girmiş. Öldükten sonra o bodrumdan gitti herhalde. Şimdi hemen buranın da ara sahnesini izleyelim. Hadi uyan uyan oğlum uyan. Sandığı açınca bir tane şey olacak. Ama diğer bölümde yaparız artık onu. Videonun devamı için like atın. Yorumlarda yazın. Dark Riddle devam etsin mi etmesin mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.